Kapatıyor. Afyonlusuz. Marufu emret. Maruf yani hem şerata uyacak hem örfe adete uyacak. Bazı örf adet şerata uymaz. Yani bizim adetimizde var başlık parası. O başlık parası haramdır. E öyle örf olmaz. Bizim örfümüzde var. E senin örfün cahiliye örfüdür. Bu caiz değil. Men bâ hurran feleyse minna. Bu senin kızın hür müdür, köle midir, cariye midir? E hürdür. E hürrü satan bizden değildir diyor hadis-i şerif. Sen nasıl hür insan satıyorsun? Ya marufu yap şimdi. Örfe uygun yap ama senin örfünde haram varsa da şerata bakacaksın. Önce şerata uyacak. Sonra örfe uyar. Uyarsa uyar. Örfe uyan da mühimdir tabii örf. Cahillerden yüz çevir. Ne demek cahillerden yüz çevir? Ve idâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâm. Başka ayet-i kerimede diyor ki cahiller onlara hitap ettiği zaman selam derler. Ne demek selam? Yani senle bulaşmayayım. Senden selamet et, selamette kalayım demek manasına. Hadi eyvallah. Cahille efendim e, konuya girmek e, insanı sıkıntıya sokar, moralini bozar, adamı sinirlendirebilir, sana terbiyesiz konuşur, sen de sinirlenip sövebilirsin, günaha girersin falan falan falan. Eyvallah deyip geçersin yani. Ne diyor? Alim ile sohbet etmek. Lâlü mercan incidir. Cahiliyle sohbet etmek akıbet can incidir. İncitir yani. O incidir, bu incitir. Çünkü ya çok iyiyiz, bu cahil mahil ama bu adamla bayağı neşeliyiz ya. İyi, o bana şey diyor, ben ona şey. O sonunda patlayacak bir yerden. Bir hareket çekecek sana, sen diyeceksin ulan bu ne etti bana? Çünkü cahil yani dengesiz. Cahillerden yüz çevir. Tabii cahil kimdir? Çok profesör cahiller var değil mi? Doçent, yardımcı doçent, bürokrat, büyükelçi, bakan. Var mı böyle cahil adamlar? Çok var. Çünkü neden? Kur'an'ı bilmez, hadisi bilmez. Buna, buna ne denir? Cahil denir. İsterse İngiltere'den kaç master yapsın. Bana ne? Sünneti bilmeyen adam cahildir. Sen de cahillerden yüz çevir diyor. Cahiller onlara seslense eyvallah derler, geçerler. Çünkü cahil adama laf atar. Yani, hoca bilmem ne böyle hakaret eder. Veya sana bir şey der. Hacı, sakallı bana bak bilmem. Hakaret de edebilir ha. Terbiyesizlik de ederler. Yani. Şimdi öyle kapalı kadınlara laf atıyorlar. Ondan sonra efendim araba sürdükleri için laf atıyorlar. Siz nereden buldunuz bu arabaları bilmem. Size hükümet verdi bilmem. Ne alakası var? Adamın kocası kazanmış, almış bir araba. Kadın başörtü diye. Aa bunlar falan partiden. Bilmem ne. Saldırıyor kadına ya. Ya ben ne yaptım sana? Işıkta durduk yan yana. Gidiyor ona sövüyor. Ya bunlar cahil. Buraya ne yapmayacaksın böyle? O sana korna, sen ona korna bilmem. Bunlar, sen Müslümansın. Sana diyor ki Kur'an ahlakıyla ahlaklar. Cahillerden yüz çevir. Karşı taraf cahil. Sen niye echel oluyorsun daha beter cahil?
Ne yapacaksın? Hadi eyvallah diyor. O ona sövmekten beter. O çünkü istiyor ki dalaşayım. Mevzu çıkartmak istiyor. Sen o dersin ki maşallah maşallah eyvallah falan. Ona ne söveceksin anasını avradına? Ona selam vereceksin. Selam derken selamun aleyküm değil yani. Eyvallah demek. Yani ben seninle uğraşmam demek. Ve izâ semi'ul lagve başka ayette. Boş laflar duydukları zaman laf atar sana takılır bir şeyler. A'radû anhu. Benim dostlarım yüz çevirirler der. Ve kâlû yüz çevirirken de şöyle yapmıyor. Hı, hı, böyle değil. Ve kâlû dönerler gülerler. Lenâ a'mâlunâ ve lekum a'mâlukum. Bizim amellerimiz bize, sizin yaptıklarınız size, herkes hesabını ahirette verecek. Sen benden sorumlu değilsin, ben senden mesul değilim. Selamun aleyküm. Eğer kafirse falan sakalla, sarıkla, çarşafla alay ediyorsa selamun aleyküm denmez. Çünkü kafir olur İslam nişanlarıyla alay ettiği için. O selamun aleyküm manası eyvallah demek olur. Eğer Müslümanın cahili ise selamun aleyküm de denebilir. Yani ayrılıyorum veda manasında. Hani çıkarken bir yeri selamun aleyküm hadi dersin ya, onun gibi. La nebtegil cahilin. Bizim cahillerle işimiz olmaz. Yani bu laf da biraz sıkıntılıdır. Onu biraz dönerken de ki de o duymasın. Sen, sen bana nasıl cahil dedin? Bir de kavga çıkar. Ama Mevla buyuruyor ki öyle derler. Eyvallah derler, sonra da derler ki bizim sizin, sizin gibi cahillerle iş aramıyoruz. E tabi onu yani <laughs> gücün yetiyorsa yüzüne dersin. Gücün yetmiyorsa arkasını döndüğünde eyvallah'tan sonra dersin. O duymaz. Boş ver cahille işim olmaz dersin. Gidersin. Ayet bu. Böyle derler diyor. E bu denmeli yani. Çünkü ayet-i kerime de öğretiyor bize ne diyeceğimizi. Ama ahlak, ahlak, ahlak. Şimdi en büyük ahlak üzeresi. İşte bu ahlakın sahibi sallallahu aleyhi ve sellem. Geri kalan meselelerde de işte dediğim gibi yemesinde sünnetler var, içmesinde sünnetler var, yatmasında sünnetleri var. Hepsi bunların nereye giriyor? Ahlaka giriyor. Dini mübin İslam'ın tamamı ahlaktır yani. Kâlet Ayşetu, Ayşe validemiz radıyallahu teala anha buyurdu ki kâne hulukul Kur'an. Resul, Ayşe validemize dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i senden çok tanıyan yok. Sen çok yanında özel hallerine şahit oldun. Evet. Bu itibarla Said İbni Hişam radıyallahu anh sormuş. Ahlakı nasıldı? Kainat Efendisi'nin. Ayşe Hanımız da buyurdu ki kâne idi huluku'nun ahlakı el Kur'ane. Onun ahlakı tamamı Kur'an. Yarza bir rıdahu. Kur'an'ın rızasıyla razı olur.
Yani Kur'an bir şeyden memnunsa ondan memnun olur. Ve yeshatu kızar bir sekatıyı Kur'an'ın sekatıyla. Yani Kur'an-ı Kerim e, bir şeyden e, razı değilse, Allah Teala'nın razı olmadığını beyan ettiyse o da ondan razı olmaz. Yani farz, vacip, sünnet, müstehap, mendup, mubah, bunların hepsinden razı olur. Çünkü Kur'an'da bunlar serbest. Ama haram, mekruh, hilaf-ı evla, evla olmayan şeyler. Onlardan Kur'an razı olmaz mesela. O da razı olmaz. Siz Kur'an'a bakacaksınız de, derdi. Ben size kaç saat şimdi nasıl anlatayım? Kur'an elinizde, inceleyin. İşte Kur'an-ı Kerim artık her şey var Kur'an-ı Kerim. Vaksıt fî meşike, yürürken orta git. Çok koşturma, çok da yavaş gitme. Vaksıt fî meşike. Ondan sonra vagdud min savtike, sesini kıs. Çok bağırma, gürültülü konuşma mesela. Ondan sonra velâ temşi fil ardı maraha, sevinçli sevinçli böyle şımarık vaziyette yeryüzünde yürüme mesela. Ondan sonra basbir alâ mâ sabek, başına gelen eziyete sabret. Ve emru bil maruf, iyiliği emret. Ve nehy'anil münker, kötülükten nehyet. Kur'an-ı Kerim işte cahillerden yüz çevir, işte kötülüğe, kötülükle mukabele etme, kötülüğe en iyisiyle mukabele et. İdfa billeti ahsen. Adam sana tokat vurdu, senin ona bir tokat vurman kısas hakkın var. O kısası terk et, vurma. Vurmamakla da kalma. Ondan sonra sen ne yap? Ona bir de git efendim hediye baklava götür. Lan nasıl iş bu ya? Ya şimdi öyle olur mu? Ben ona gidersem hediye baklava götür, o da diyecek ki korktu benden bu herif. Görüyor musun? Buna ara sıra bir iki tokat atayım da baklavayı yeriz. Zannedecek, düşünüyorsun. Hani İslamiyet öyle demiyor. Kötülüğe iyilik yapma. En iyilik yap. Mesela bunlar hep Kur'an ahlakı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı işte. Ne diyorum sana? Kendisini hicveden, zemmeden adama hırkasını hediye ediyor bir de. Hani affettim demekle kalmıyor işte. Ah sen en iyisini. O zaman da hırka çok makbul <laughs> yani. Yok. Piyasada şey yok öyle Medine'de herkes de hırka ne arar? Atkı ne arar? Mal çok eksik. Onu kalkıyor verip veriyor. Yani adamı affetmesi hatta katli vacip olmuş yani şerata göre. Onu affetmesi canını bağışlıyorsun falan. Hediye ne lazım? Ama gidiyor hediye de veriyor. Çünkü Mevla buyurdu ona en iyisiyle mukabele et. Şimdi bunlar Kur'an'a bakıldığı zaman daha iyi çıkacak. Kur'an-ı Kerim'deki ahlaki boyutlar, ahlakla ilgili ayet-i kerimeler e, tabii ki hepsi ahlaktır ama özel seçilebilirse de güzel bir konudur yani hakikaten. İnsanlar bundan ders çıkarabilseler.